Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ve kardeşimle birlikte kardeşim bana ne isterse, nasıl yaparsa makyaj yapacak. Çok kötü yapma.
Oyuncak oyuncak malzemem vardı. Çocuklara özel.
Evet, çocuklar için böyle bununla yapacağım dedi. Başla hadi.
Gözünü kapa.
Dur biraz şu kameraya doğru tut. Tutayım.
Ama arkadaşlar ya görmez.
O gözüme soktun.
<laughs>
Oo, o gözünü yap.
Gözüme kırmamıyorum. <laughs> Böyle yapmış.
Görünmez.
Şöyle biraz yaklaş da öyle yapma adam şöyle.
Öbür gözünü yap.
Neyse.
Öbür gözünü de yap kızım.
Bak yapacağım. <laughs>
Elinden dayatırsın.
Bunu da yapayım.
Hayır artık.
Aynı gözü sürüp duruyorsun.
<laughs>
Arkadaşlar bakamıyorum. Eğer bakarsam göreceğim çünkü. Bakamıyorum o yüzden.
Sileyim.
Ay silmene gerek yok.
Kötü oldu, kötü oldu.
Hayır, nasıl yaparsan öyle olacak.
Kötü oldu, kötü.
Silmek yasak. Dedim ya başta.
Kötü oldu.
Bu gözünü yap kızım.
Aa, demedim. Demedim, unuttum, pardon. Silmek yasak bu arada. Çünkü silerse yanlış bir olabilir. Görmüyorum. Oh, şöyle görmeyeyim.
Gözünü kapa. Sakın açma.
Gözlerin için gitmesin.
Bugün serbestim.
Evet. Normalde yaptırmıyorum arkadaşlar.
Görme sakın.
Çirkin yapma.
<laughs> Çirkin oldu.
Tamam yap istediğini ya.
Şimdi dudak. Hangisi pembe mi mavi mi?
Ay sana bırakıyorum. Zeynep burada beni bitirecek arkadaşlar.
Hmm yap. Dudak çok güzel olacak bak. Dudağı, dudağı öyle bırakmasın. Bu, bu böyle dursun. Hmm, dursun. Ben tamam diyene kadar.
Taşımadın değil mi?
Taşımadım, taşımadım. Ben onu hiç taşırmadım.
Hmm yap. Tamam. Çok güzel. Daha kadar süreyim de şöyle.
Dişime getirdin.
Tamam. <laughs> Tamamdır.
Hadi.
Bir dakika koymaya çalışıyorum fırçayı. Tamam. Of. Öbür fırça düştü arkadaşlar.
Ne yapacaksın şimdi?
Şimdi üsttekilere geçtim.
Buralarıma yapmayacağım mı?
Yapacağım onu.
Bununla mı yapacağım?
Evet.
Bakamıyorum.
Çünkü sürpriz. Ablama da sürpriz benimki gibi değil mi abla?
Evet.
Yine de bunu süreyim dedim arkadaşlar. A yap. Hmm. Şuralarını süreceğim bu. Ya, paylanço yapıyorum seni ben şu an. Seni paylanço yapıyorum abla. Ablamı ben bugün paylanço yapıyorum. Ablam beni prenses yaptı, ben ablama paylanço yapıyorum.
Arkadaşlar şu anda bittim ben. Pembeleştirdim ama buralarımı.
Evet.
Bunu yapacaksın mı?
Yapacağım.
Bunu.
Yapacağım.
Bunu yapma.
Yapmayacağım zaten onu. Ojeyi sürmeyeceğim. Bunu gözüne süreceğim. <laughs> Çok komik oluyorsun. <laughs> Mustafa gül gül bitmez, gül gül bitmez.
Ben açayım.
Üstüne süreyim şimdi.
El kremini yüzüme sürüyor.
<laughs> Sürüyor.
Sürüyor diyecektim. Sürüyor yanlış dedim.
<laughs>
Ha bir de şuraya kadar yap. Tamam gülmeyi bırak artık hadi.
Mustafa gül gül bırakacak seni, gül gül bitmeyecek Mustafa. Tozunu da götürdüm ablamın gözündeki.
Yetmedi mi?
Yetmedi.
Zeynep yeter, kremi boca ettin.
Yayacağım, yaymayı
Son olarak Allah çok şükür bakabileceğim.
<laughs> Şaka mı?
Yeter mi?
Hayır.
Bakmak istiyorum ama. Yapma.
Yayıyorum.
Bakıyorum artık.
Göz, şu gözünün üstüne. Tamam bak. Buradaki aynaya bak bari. Buradaki aynaya bak.
Dur ben, ben banyoda bakacağım. Ben şok. Allah. Bu olacak iş mi? Beni böyle yaptı.
Ablam beni böyle yaptı.
Çekil. Neyse arkadaşlar, kanalıma videoma, ya, kanalıma videoma abone olup like atmayı unutmayın.
Annem.
Sizleri çok severim. Dokunamıyorum şimdi, elime de geçecek. Bye bye.
Ben.